Artık burası iptal. İptal. Zaten item alacaktım. İtem alacaktım zaten. Bunlar hep planlı.
Kandırdım nazlı yari, sonunda çılgın sözlerle.
<laughs> Bir daha zıplasana.
Emre direkt üstünde. Gölge gölge.
Amına kodumun oğlu.
Long bak long.
Ananın amı. Ananın amı.
Lan nasıl vuramadım onu ya? 50 sefer.
Arabada ne gidiyor ha? Tufan öldüm, kalp krizi geçirdim. Öldüm mü Allah'ım? Allah'ım canımı alma. Yeni geldim bu şehre. Rabbim. Sen bana yardım. Tufan. Kardeşim. Sanırım neden olduğunu anladım. Ne oldu ba? Nereye de? Zannetmeyin bizi koltuk döşüyoruz. Zannetmeyin ki koltuk... Ana. Ya gözü kalanın, bak gözü kalanın gözü çıksın. Bak net söylüyorum. Gözü kalanın gözü çıksın. Ama sıkıntı yok kardeşim. Böyle gelirim amına koyayım. Böyle gelirim. Anladın mı? Yeter ki böyle çıldırtma noktasına gelsinler. Böyle kafasını böyle alırım ortaya. Böyle keserim onu, manyak ederim. Oyuna gireceğiz. Ozan'la Doğukan nerede?
Nerede biliyor musun onlar?
Efendim?
Ölmüşler.
Öldüler mi?
<laughs> Yani ayak uydurayım bari.
Yandı yüreğim, yana yana söndü. Tatlı mı tatlı mı keyif mi? Sana ne lan? Elanur bela, kafalar fena, gözlerim ela ey.
Şey, saldırı. Abi ne yaptı? Hoş geldiniz. Abi neler var neler. Bak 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 bak. Şş, hareketi kes. Hareketi kes. Bak bak izle.
Allah kahretsin.
Şş.
Ama soldaki chat akmıyor ya.
Soldaki chat akmıyor mu?
He ya.
Ha, pardon.
Anamın ne elime. Veya şey de olabilir. Rıp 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 dıp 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 dıp. O da insanlar herkes izliyor ya, o yüzden. <laughs> Sinema kafası. Century Fox'un
kaldı. Salak.
Century Fox'un her sene zam alın tek elemanı. Rıp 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 rıp
Sus yeter dur. Of gözümden yaş aktı. <laughs> Ara gazla veriyorsun onu değil mi o sesi?
Dumanlı dumanlı.
Her türlü işi yapıyor.
Her türlü iş mi?
Evet.
Ha.
Dans eder misin?
Aha.
Yok ya, nasıl bir dans o?
Direğin etrafına bayrak gibi dalgalanacağım.
Bu direkt dans, direkt dans her şeyi yapar.
Ben direği ama kendimden koyuyorum, olmaz mı?
Lan burada. Beni takip ediyor. Beni takip ediyor. Abi lütfen beni kurtarın.
Allah. <laughs> Furkan gitti. Ben bunu izlerim telefonda.
Ne diyorsun ya?
Bu şehir.
Bu şehrin beni anlamaya, benim seni unutmaya, rakının ısınmaya niyeti yok. Adı çilingir olsa da bu sofra bir sen kapısına diz çöker çare bulamaz.
Of. Bu şehrin beni anlamaya, benim seni unutmaya, rakının ısınmaya niyeti yok. Yoruldu göz kapaklarım, kalbimdir uykusuz kalan. Gördüğü kabusları göz görse korkar açılmaya. Aa.
Kendimi tanıtayım, I am Plo. Çok boş yaptın geçtim bro. Yayınlarında içerim pro. Ne diyorsun lan sen değişik mugo? Chatimdekiler benim.